Cips yiyoruz.
Yes. Cips challenge.
Evet arkadaşlar, şimdi birer tane soru soracağım ve bunu bilenler cips yiyecek.
Evet arkadaşlar.
Şimdi soru geliyor. Bu Beren'in sorusu. Buse ile ilgili bir soru bu.
Evet, herkes birbiriyle ilgili.
Beren, bir soru. Buse'nin en sevdiği şarkıcı kimdir?
Türk. Bunu çok kolay.
Biraz son ses.
Evet, erkek olarak evet onu seviyorum, doğru.
Kız olarak neyi seviyorsun?
İstediğim.
Neyi seviyor?
Evet, neyi seviyorum?
Hadi Beren, biliyorsundur bunu. İpucu verelim. A baş harfi.
Bunu bilirsin.
Ben bildim. Ben bildim.
Sen
Aleyna Tilki.
Evet, bir tane cips ye.
Evet.
Hangisinden yemek istiyorsun?
Evet, sıra bende.
Arkadaşlar kocaman. Sıra Buse'de. Buse, Çağan'ın en sevdiği cips hangisidir?
Evet. Doritos.
Ne?
Peynirli.
Evet, ye bakalım bir tane.
Ben de bundan almak istiyorum artık.
Çağan, sana bir soru. Benim en sevdiğim renk nedir?
Mavi.
Evet, ye bakalım sen de istediğinden.
Ben de sana soruyorum.
Hadi sor.
Ee, benim en sevmediğim şarkıcı.
En sevmediğin mi? Onu bilmiyorum ya.
Bülent Ersoy'du.
He?
Bülent Ersoy.
Onu nereden bileyim ben?
Neyse. En sevdiğim şarkıcı.
Yemek yasak.
En sevdiğin şarkıcı Aleyna Tilki.
Doğru. Buse'ye ben bir soru soracağım.
Evet.
Buse benim en sevdiğim benim en sevdiğim meyve nedir?
Ay. Hmm, en sevdiğim meyve muzdu.
Bildiğim. Sebze.
Hmm, evet.
Yemek yok.
Hayır, ben yiyor.
Ne?
Ben yiyor.
Hadi sebze, sebze.
Hmm, sebze.
Neyle başlıyor?
Brokoli.
Na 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 na. Ama
En çok sevdiğimi bilmiyorum ama.
havuç mu? Bilindi. Eren için bir cips daha. Hangisi?
Evet arkadaşlar, bu Cips Challenge videomuz da bugünlük bu kadardı. Sizin için hazırladık. Ve lütfen videomuza like atıp
Abone olmayı unutmayın.
hepinizi çok seviyoruz.
Bildirimleri açın.
Çağan Göçer ailesi.
Yeni videolarımızı bekleyin.
Görüşürüz. Kalp kalbin içinde arkadaşlar.
Görüşürüz.
Siz bizim.
Çağan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.